Merhaba sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. iki bin on dokuz Ocak ayı özel genel tarot açılımınızı yapacağım şimdi. Arkadaşlar dilerim iki bin on dokuz sizlere sağlık, bereket, bolluk, güzellik, aşk getirir. Dilerim her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olur sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu e, genel bir açılımdır, özel açılım değil. E, eğer özel açılım isterseniz iletişim numaram açıklama kısmında mevcut. Bakalım sevgili Terazi Burcu arkadaşlar sizleri iki bin on dokuz Ocak ayında neler bekliyor bir bakalım. Sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, yani bazı Terazi Burcu arkadaşlar e, bazı şeyleri askıya alacaklar. Ee, bazı durumlarda artık hani askıya, bazıları askıya alacaklar. Bazıları da askıya aldığı durumdan kurtulacaklar. Artık diyecek ki ya tamam ben e, bugüne kadar bu her neyse işini askıya aldıysa, ilişkisini askıya aldıysa diyecek ki ben artık bu askıdan kurtuluyorum. Ben artık e, askıya aldığım bütün her şeyi önüme indirip düzeltiyorum diyecekler ve askıya aldıkları bütün ne varsa askıdan indirip arkadaşlar onu güçlü bir şekilde rayına oturtacaklar. Ve e, sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım güç kazanıyorsunuz. Maddi, manevi, aşkta güç sizde, güç sizin yanınızda ve güçlü bir döneme girmişsiniz. Güçlü bir süreçtesiniz. Yapmak istediğiniz ne varsa maddi, manevi e, yapacaksınız, başaracaksınız. Gücü kendinizde hissedeceksiniz. Ne yapmak istiyorsanız adım adım ilerleyeceksiniz korkusuzca. Ve hani size karşı gelmek isteyen hiç kimseyi de e, dinlemeyeceksiniz. Ben bunu yaparım deyip e, yapmak istediğiniz ne varsa yapıyorsunuz. E, başarıya gidiyorsunuz arkadaşlar. Başarı sizinle, kutlamanız olacak. E, hani bu haberiniz varsa haberiniz gelecek ve e, kutlamalara katılacaksınız. Kutlamalarınız olacak ve e, eğer evlilik düşüncesi olan e, Terazi Burcu arkadaşım varsa evlilik teklifi alabilir, evlilik teklifi edebilir. Bütün yollarınız açılmış arkadaşlar. Askıya aldığınız her şeyi artık rayına oturtur duruma gelmişsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bir bakalım. Aşkta sizi ne bekliyor sevgili teraziler? Aşk sizinle ilgili ne söylüyor?
Şimdi e, sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, aşkta güzel bir süreçtesiniz. İletişiminin yoğun olduğu, iletişim, e, hani iletişim sıkıntısı yaşadığınız süreçten çıkıyorsunuz. Bol iletişimli bir sürece giriyorsunuz. Yeni bir başlangıç, e, ilişkisi olmayanlar için söylüyorum. Yeni başlangıçlarınız olacak arkadaşlar. Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Gayet güçlü, e, e, gelir düzeyi iyi insanlarla ya da işte maddi manevi yanınızda olacak kişilerle yeni başlangıçlar yapacaksınız. Ve e, geçmişte e, hani ex partnerleriniz varsa arkadaşlar, onlar da geliyorlar. Onlar da adım atacaklar. E, yakın zamanda işte Ocak ayı içerisinde iletişime geçme ihtimaliniz çok yüksek. Onların sizi arayıp sorma ihtimali çok yüksek. Eğer e, sevgili arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim. <clears throat> Evlilik teklifi bekliyorsanız sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım ya da evlilik teklifi etmeyi düşünüyorsanız e, beklediğiniz teklif gelecek ve e, evlilik teklifi etme yolunda ilerleyebilirsiniz. Teklifiniz açık, aydınlık görünüyor. Maddi manevi de güçleniyorsunuz, güçlendiğiniz süreçtesiniz. E, ilişkisi olmayan e, arkadaşlar, tekrar söylüyorum, yeni bir başlangıç yapıyorsunuz, yapacaksınız ve bu başlangıç, e, yaptığınız başlangıç sizi ilerleyen süreçlerde evliliğe götürebilecek bir başlangıç. E, ve eğer ailelerin e, tanıştığı ya da ailelerin birbirini tanıdığı kişiler varsa da arkadaşlar, aile arasında bir yemek organizasyonu ya da bir kutlama organizasyonu olabilir sevgili arkadaşlar. Bakalım işte sizi ne bekliyor Terazi Burcu arkadaşlar. Şimdi e, bazı Terazi Burcu arkadaşlarım işle ilgili ikilem yaşayacaklar ve ikilem sürecine girecekler. Bazı Terazi Burcu arkadaşlarım işle ilgili yolculuğa çıkabilirler. Yolculuğa çıkacaklar ve e, yolculuğa çıkmada ikilemde kalabilirler. İkilemde kalmayın arkadaşlar. Yola çıkabilirsiniz. Yolunuz aydınlık. E, ve uzaktan bir haber bekleyen, işle ilgili bir haber bekleyen Terazi Burcu arkadaşlarım, haberiniz geliyor ve olumlu. Bazı Terazi Burcu arkadaşlarım iş yerinde üçüncü kişilerin kıskançlığın, yani hani nasıl söyleyeyim? İş yerinde bir kıskançlığa birisi tarafından kıskanılması mütemadiyen arkadaşlar. Ee, ve iş yerinde bazı arkadaşlarla aranızı açmak isteyecek üçüncü kişiler olacak. Bu konularda dikkat etmenizi e, öneririm. Ama e, hani bunu zaten duyacaksınız, yaşayacaksınız. Bu e, kıskançlıkla ilgili ve üçüncü kişilerin e, tavır ve davranışlarından rahatsız olduğunuz süreçlerde e, bu sıkıntıyı karşı tarafla direkt irtibata geçip çözmeye çalışacaksınız. Ama kıskançlığa dikkat sevgili arkadaşlar. Ee, bazı terazi burcu arkadaşlarım da tamamen çalışmaya dalacak. O kadar hani e, koşturmacanın, o kadar e, yorucu bir sürecin içerisine girecek ki sürekli çalışacak. E, bazı terazi burcu arkadaşlarım e, bununla beraber ailesini hani boşlayabilir. Bu konuda dikkatli olun arkadaşlar. Evet, maddiyat tabii ki önemli ama ailenizi e, bu konuda hani çalışıyorum diyerek ihmal etmeyin. Çünkü e, ihmal ederseniz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ve evet, e, yine sevgili arkadaşlar, e, koşturmacanın arkasından bolluğunuz, bereketiniz de artıyor. Sevgili terazi burcu arkadaşlarım, dilerim her şey gönlünüzce olur. Ee, eğer yorumlarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.